Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Bitget borsasının yeni düzenlemeye başladığı Candy Bomb etkinliklerinin incelemesini yapmak istiyorum. Etkinliğe katılımla alakalı yapmanız gereken tüm adımları videomuzda bulacaksınız. Videomuzu izledikten sonra kafanıza yatarsa katılım sağlarsınız. Kimseyi zorlamıyorum arkadaşlar, bunu belirtelim. Ee, bildiğiniz üzere kanalımda birçok borsanın kazanç elde edeceğiniz kısımlarını tanıtıyorum. İlk olarak Bitget borsasının tokenini almıştık arkadaşlar. İlk videomuz oydu. üç kattan fazla arttı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Daha sonra Bitget borsasının Launchpool etkinliklerine baktık. Hepsi kanalımızda mevcut arkadaşlar. Ondan sonra Launchpad yani ön satışlara baktık. Ve arkadaşlar Candy Bomb da yeni çıktı. İlk etkinliğini yapıyor. Ee, nasıl katılmanız gerektiğini anlatacağım. Ee, dediğim gibi katılıp katılmama size kalmış. Yani şunlar olmasın arkadaşlar. Hocam katıldık. Ee, o kadar emek verdik. Ee, az kazandın tarzı e, muhabbetler olmasın. Yani ben sizin az kazanacağınız etkinlikleri emin olun tanıtmam. E, bunu da söylemiş olalım. E, peki hocam şunu diyeceksiniz. Candy Bomb etkinliklerinin mantığı ne? Ona göre izleyin arkadaşlar. Söyleyeyim. Burada arkadaşlar e, hacim yaparak, bakın belirli hacimler yapıyorsunuz veya e, burada referans bularak bilet elde ediyorsunuz. Ve bu biletler çekilişe dahil oluyor. Kazanırsanız siz arkadaşlar hangi proje ise onun tokenini veriyorlar. Ve kazanma olasılığını şu an yüzde elli. Yani e, yarı yarıya arkadaşlar. Bunu çok e, güzel yapmışlar. Yani mesela buraya arkadaşlar e, otuz bin kişi mi katıldı? on beş bini kazanacak. Böyle bir mantık var. Birazdan bakarız zaten. Hemen incelemeye geçmeden uyarılarımı ve duyurularımı yapayım arkadaşlar. En önemli uyarım şu. Telegram e, kullanmayanlar olabilir. Yeni kullanmaya başlayabilirsiniz. Gruplarıma gelmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar Telegram'da bir kişi adına e, sonsuz tane hesap açılabilir. Yani benim adıma size yazıp sizin paranızı almaya yönelik söylemlerde bulunabilir. Yani sizin paranızı birinin alıp almayacağını anlayamaz mısınız arkadaşlar? Anlarsınız. Mesela Numan Önat adıyla yazıyor. Diyor ki kardeşim diyor O K X'in ön satış için havuza para atman gerek diyor. Ya buna inananlar var maalesef. Böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Yani ben kimseden para istemem. Kimseyi herhangi bir yere yönlendirmem. E, buna dikkat edelim lütfen. Onun dışında Telegram gruplarımız var. Duyuru, sohbet ve bana ulaşacağınız Telegram adresimiz var. E, herhangi bir videoya tıkladığınız zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar açıklamalar kısmında. Duyuru grubuna rica ediyorum gelelim. Arkadaşlar bakın neden önemli duyuru grubu. Mesela burada bir etkinlik paylaşıyorum. Etkinlikle alakalı yapmanız gereken adımları yazıyorum sürekli. Mesela O K X airdrop'unda bir sorun çıktı, hemen yazdım arkadaşlar insanlar mağdur olmasın diye. Veya Binance'ın ön satışında yapmanız gerekenleri e, tarih tarih yazdım. Şu saatte e, uyanınca mesela sabah saatlerinde yazmıştım. Arkadaşlar katılımı yapın dokuzdan on ikiye kadar diye. Yani bunları kaçırmamak adına lütfen gelelim. E, bu şekilde arkadaşlar bakın geçen arkadaşlar birkaç gün önce Clinkgold diye bir airdrop paylaştım. E, altı buçuk dolar, yani yüzlerce takipçim buradan ödeme aldı. Alamayanlar da oldu ama sistemsel sorundan dolayı. Yani bunları YouTube'da e, bunların arkadaşlar videosunu hazırlamaya kalksam etkinlik biter. Hemen duyuru grubunda paylaşıyorum. E, geçiyoruz. Bakın Bitold diye bir borsayı tanıttık. E, oradan da ödeme aldık. Şu an gelirseniz kanalıma görebilirsiniz arkadaşlar. E, onu da videosunu hazırlamamıştım. Sadece arkadaşlar E, duyuru grubumda paylaştım dediğim gibi. Bakın burada Bitot on dolar. Hemen ödeme kanıtında paylaştım zaten birkaç gün sonra. E, bunları söyledikten sonra arkadaşlar hemen e, etkinliğimize geçelim. E, bakın şurada candy bomb diyor. Buna tıkladınız. Şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Degis token. Arkadaşlar burada Degis token'in e, candy bomb etkinliğini yapıyorlar. E, toplam bir milyon üç yüz yirmi bin adet token dağıtılacak. E, kazanma limiti yüz bin, kazanma oranı yüzde elli. Bunu daha açık anlatacağım. Etkinlik daha başlamadı. YouTube'da arkadaşlar video doğru dürüst bulamadım. E, bu videoyu yapıp e, birçok insana da yararlı olacağımızı düşünüyorum. Etkinliğin başlamasına daha var arkadaşlar. Şu an mantığını öğrenin. E, katılmak istediğiniz zaman gelip katılımı e, yaparsınız buradan. Bir arkadaşlar üç e, farklı kazanç sistemi var burada. E, onları hemen şöyle bir bakalım. Şurada ekstra bir şey var mı göstermem gereken? Evet, Degis Token. Projenin adı arkadaşlar Degis. E, AVAX ağında bir e, proje arkadaşlar. Toplam arz yüz milyon. Buraya ayrılan bir milyon üç yüz yirmi bin D E C. E, burada bilet mantığı var. Biletiniz arkadaşlar çıkarsa on iki tane D E C token veriyorlar. Fiyatı ne kadar olur bilemiyorum. E, onu da söyleyelim arkadaşlar. Peki neymiş Degis? AVAX ağında kurulan e, bir hepsi bir arada koruma pilot protokolüdür. Nihai hedefi evrensel bir kripto koruma platformu oluşturmak ve merkeziyetsiz bir e, koruma e, ekosistemi geliş şekillendirmek, e, şekillendirmek. E, Degis risk yönetim hizmetleri temel olarak, yani arkadaşlar bir e, kripto koruma platformu diye belirtmişler. E, iyi bir fiyattan çıkabilir. İnşallah arkadaşlar iyi fiyattan çıkar. Genellikle böyle ilk projeler iyi kazandırıyor. İnşallah yanılmayız. E, videomuzun açıklamalar kısmında Bitget borsasının kayıt linki olacak arkadaşlar. Kaydınız yoksa kaydınızı yapıp kimlik doğrulamasını tamamlayın. Gelin beraber proje detaylarına bakalım. Şurada arkadaşlar herkese anlatacağım. Etkinlik dört Mayıs arkadaşlar onda başlıyor. Bakın dört Mayıs onda başlıyor. Şu an ayın otuzu daha var arkadaşlar. Lütfen tarihlere dikkat edin. Hemen katılmaya çalışmayın. dört Mayıs onda başlıyor. on Mayıs onda bitiyor. Yani burada yaklaşık altı gün var arkadaşlar. Evet, altı gün sürecek. Bu süre zarfında arkadaşlar hacim yapacağız veya referans bularak bilet elde edeceğiz ve bu, bilet, bu biletlere çıkarsa arkadaşlar bir biletimiz için on iki tane D E C token alacağız. Evet, şöyle bir inelim aşağı doğru yapmamız gereken adımlara geçmeden. Zaten burada tokenle alakalı bilgileri vermişler. Ön satışta yüzde altmış ayrılmış. Degis ekibine yüzde yirmi, erken destekçi ve yatırımcılara yüzde on, ekosistem gelişimi ve topluluk teşvikleri için yüzde on. Şimdi arkadaşlar burayı büyütmek istiyorum.
Şöyle birazcık uzaklaştıralım. Arkadaşlar üç burada üç tane aşama var. Hangisini yaparsanız ona göre kazanacaksınız. Spot işlem hacmi. Arkadaşlar işlem yapıp buradan bilet kazanacağız. Biletleri neye göre kazanmadan önce şunu söyleyelim. E, spot işlem hacmine ayrılan miktar altı yüz bin D E C token. E, maksimum yüz bin bilete ulaşıldığında bitiyor arkadaşlar bu arada. yüz bin bilet olduktan sonra katılım yok. E, ve bunların elli bini kazanacak. Yani sizin üç biletiniz varsa ikisine de çıkabilir. Kazanma oranına bakın ne demişler? yüzde elli ve arkadaşlar kazanan bilet başına on iki token. Şimdi gelin önce bir spot, spot işlem hacmi etkinliğine bakalım, sonra diğerlerini inceleyelim. Hemen aşağı iniyorum. Şimdi spot işlem hacminde arkadaşlar altı yüz bin dedik. altı yüz bin D E C token. Maksimum bilet sayısı yüz bin olacak şekilde arkadaşlar düzenlenecek. Ee, ve arkadaşlar elli bin bilet kazanacak. Ee, bir bilete de on iki bin, on iki tane özür diliyorum arkadaşlar D E C token verilecek. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar hacim yapacağız. Bu hacimler ne olabilir? Spot hacmi olabilir. E, token işlemleri diyor. Bunu İngilizceye çevirmek aslında mantıklı. Spot copy trade, spot strateji işlemleri, spot marj işlemleri. Yani bunlardan hacim yaptığınızda belirli hacimlerde arkadaşlar bilet veriyor. bin dolarla iki bin dolar arasında hacim yaparsanız bir bilet. iki bin dolarla beş bin arasında hacim yaparsanız iki bilet. beş bin dolardan fazla hacim yaparsanız da üç bilet veriliyor. Yani bu dediğim gibi arkadaşlar ben dedim ya isteyen katılsın diye. Biraz hacim işi fazla olduğu için yani katılıp katılmamak size kalmış. Eğer hocam ben hacim yaparım fazla fee ücreti de ödemem diyorsanız deneyin mutlaka. Bu şekilde arkadaşlar beş bin dolara geçiyorsanız örnek geçtiğiniz örnek veriyorum size üç bilet verilecek. Zaten yüz bin bilete ulaşıldığında etkinlik bitiyor arkadaşlar. Yani da katılım olmuyor. Buranın mantığı anlaşılmıştır. Nerelerde hacim yapmanız gerektiğini söyledim. Bu aralıklardaki arkadaşlar hacimleri yaparsanız karşısındaki bileti alıyorsunuz. E, bunu da belirtelim. Eğer bir biletinize çıkarsa on iki dek, iki biletinize çıkarsa mesela siz gittiniz beş bin dolar üzeri hacim yaptınız. üç biletiniz var. Çekilişe bir baktınız iki biletinize çıktı. on iki, on iki, yirmi dört tane arkadaşlar bilet alıyorsunuz. Yani e, D E C token alıyorsunuz. Özür e, diliyorum. E, burada bakın e, örneğin A kullanıcısı kampanya süresinde bin beş yüz dolar hacim yaparsa seviye bir aralığına girer bir bilet. Zaten bizim dediğimiz. Eğer beş bin beş yüz yaparsa diyor seviye üç aralığına girer ve üç bilet kazanır. Evet şöyle bir bakalım. Ne diyor? Promosyon yatırma süreci boyunca tahmini bilet sayınızı hesabınızda görebilirsiniz. yüz bin bilet e, limitine ulaşıldığında arkadaşlar toplam yüz bine e, burada e, etkinliğin e, biteceğiyle alakalı şey söylemiş. Yani katılımın olmayacağını daha fazla söylemiş. E, bu şekilde. E, bunlara katılım çok basit arkadaşlar. Bakın hepsine de katılımı şu şekilde yapacaksınız. Ayın dördü sabah on oldu arkadaşlar. onu geçti mesela. Siz buna katılmaya karar verdiniz. Lütfen şimdi katılmayın. Bakın ayın dördü sabah ondan sonra başlıyor. Hemen nasıl katılacaksınız? Buraya bir tıklayacaksınız arkadaşlar. Buraya kendi bomba tıkladınız. Tıkladıktan sonra şurada bakın bir sayaç var.
üç gün on altı saat. Bu neyin sayacı arkadaşlar? Ee, saat ayın dördü sabah onun sayacı bu arkadaşlar. Ayın dördü sabah on, ona geldiğinde burası sıfırlanacak ve burada ne yazıyor? Bakın gözükmüyor. Henüz başlamadı diyor arkadaşlar. Burada kayıt ol butonu olacak. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra hacim yapmaya başlamanız gerekiyor. Yani adamlar buraya basmazsanız sizin bu etkinliğe katılıp katılmayacağınızı bilmeyecek arkadaşlar. O yüzden ödül alamayacaksınız. Lütfen buraya tıklama işlemini yapın eğer katılacaksanız. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer e, kısımlara. Davet havuzu. Buraya da ayrılan e, miktar arkadaşlar altı yüz bin e, token. Maksimum bilet sayısı yüz bin. Yani yüz bin bilet ulaşıldığında bitiyor. Maksimum burada da elli bin kişi kazanacak. Yani elli bin, özür diliyorum, elli bin kişi değil, elli bin bilet kazanacak. E, ve arkadaşlar her bilet için on iki tane D E C token veriliyor. Peki buranın mantığı ne? Mesela arkadaşınızı Bitget'e, Bitget'e kaydolmaya davet ettiniz. Geçerli bir davet sayılabilmeleri için, yani burada bilet alabilmeniz için arkadaşlar davetlilerin etkinlik süresi boyunca en az yüz dolarlık işlem yapmaları gerekiyor. Mesela siz gidip referans buldunuz arkadaşlar buraya. E, bu arkadaşınız para yatırmazsa bilet alamazsınız. O arkadaşınızın da yüz dolarlık işlem hacmi yapması gerekiyor minimum. Yaparsa bir biletiniz oluyor. Ee, onun dışında arkadaşlar e, aynı şeyleri burada söylemiş. Nerelerde hacim yapması gerektiğini bakın. Spot işlemleri, token işlemleri, copy trade, e, strateji işlemleri ve marj işlemleri. Eğer bir ila iki kişi davet ederseniz bunlar yüz dolarlık hacim yaparsa bir bilet. üç ila beş kişi davet edersiniz arasında. Mesela üç kişi olur, dört kişi veya beş kişi iki bilet veriyor. beşten fazla davet ederseniz buraya arkadaşlar kişi burada ne olmuş oluyor? üç bilet almış oluyorsunuz. E, bu şekilde. Ve bunlar da çekilişe giriyor arkadaşlar biletleriniz. E, bir biletinize çıkarsa dediğim gibi on iki tane. iki bilete çıkarsa yirmi dört, üçüne çıkarsa otuz altı tane almış oluyorsunuz. Evet. Bir de arkadaşlar son bir kısım var. Gün ışığı havuzu. Son zamanlar son ön satışta da bunu yapmışlardı. Bu da arkadaşlar bileti olup hiç çıkmayanlara yüz yirmi bin D E C tokenden pay verilecek kısım. Bakın eğer siz biletle girdiniz, hiçbir şekilde ödül alamadınız ilk başta. Adamlar yüz yirmi bin D E C token arkadaşlar sizlere dağıtacaklar. Bunun dağıtımı hemen olmuyor. Biraz geç yapabilirler. Bekleyelim arkadaşlar. Sonra token dağıtımı ile alakalı bilgi var. Bunu da göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar ayın dört Mayıs onda başlıyor sabah Türkiye saatiyle. on Mayıs kaçta bitiyor? onda bitiyor. Çekiliş sonuç duyurusu on Mayıs birde, öğlen birde yapılıyor. Airdrop dağıtımı da on Mayıs dağıt arkadaşlar duyuru oluyor, hemen dağıtımı yapıyorlar. Zaten hesabınızda görürsünüz. Bu şekilde arkadaşlar hesabınıza düşecek tokenler. Sonra ne diyor bakın. Spot işlem havuzu. Arkadaşlar e, burada ve referansların havuzundan, spot işlem ve referans havuzundan altı yüz bin altı yüz bin diye arkadaşlar. Burası önemli. yüzde ellisi list arkadaşlar ödüllerin dağıtıldığı on Mayıs birde gönderilecek size. Mesela sizin bir biletinize çıktı. altı tanesini e, airdrop dağıtımının olduğu saatte gönderecekler on Mayıs birde. Kalanı da arkadaşlar Her yedi günde yüzde onluk şekilde verecekler. Yani değerli mi olacak bilmiyorum. on iki taneyi niye böyle bölmüşler? E, acaba fiyatı mı yüksek olacak? Dediğim gibi arkadaşlar on tane alır, on iki tane alırsanız yarısını verecekler, satacaksınız o gün. E, listelendiğinde artık ne zamansa listeleme. E, gerçi listeleme on bir Mayıs'ta ikideymiş. E, siz e, on Mayıs'ta mesela bir biletinize çıktı. altı tanesini aldınız. E, onu arkadaşlar e, on bir Mayıs, yani bir gün sonra ikide satacaksınız, satabileceksiniz. Geri kalanın da yarısını da e, her yedi günde yüzde onunu verecek. Yani otomatikman ne oluyor? E, yedi günde yüzde onuysa e, otuz beş günde dağıtacaklar arkadaşlar. Bu şekilde e, söylemiş olalım. Gerçi burada yazmışlar on yedi Mayıs. Bakın arkadaşlar bir sonraki taksit e, on yedi Mayıs, e, ondan sonraki yirmi dört, otuz bir Mayıs, yedi Haziran, on dört Haziran. Bu şekilde beş haftada arkadaşlar, beş hafta mı oluyor? bir, iki, üç, dört, beş haftada dağıtımı bitirecekler. Başka burada söyleyebileceğim bir nokta var mı? Gün ışığı havuzunu da arkadaşlar yine on Mayıs birde hesabınıza göndereceklerini söylüyor. Yani geç gönderile göndermeyecekler. Bundan önceki ön satışta birazcık geç göndermişlerdi arkadaşlar ön satış yapılan tokeni. Burada öyle dememişler. E, alım satım da arkadaşlar on bir Mayıs ikide başlıyor. Burayla alakalı başka anlatabileceğim bir nokta yok arkadaşlar. Ne ile hacim yaptığınızın bir önemi yok. Yani söylememişler. Şöyle bir daha bakalım istiyorsanız. Evet. Tether sadece, yani şunu diyor arkadaşlar, yüz dolarlık hacim bu Tether'le yapın anlamına gelmiyor arkadaşlar. İstediğiniz kripto parayla burada e, hacim yapabiliyorsunuz. E, dediğim gibi e, on Mayıs e, arkadaşlar pardon dört Mayıs dört Mayıs e, sabah ona e, geldiğimizde eğer katılmayı düşünüyorsanız hemen hesabınıza gireceksiniz önce işlem yapmadan. E, CandyBomb sayfasına girdiniz buraya arkadaşlar. Şuradan tıkladınız. E, buradaki bakın sayaç sıfırlandıktan sonra kayıt olunur veya ne yazar bilmiyorum. dört Mayıs onda bu sayaç biter arkadaşlar. Buna basıp önce kaydınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra hacim yapmaya başlıyorsunuz. Mantığı bu şekilde. Ben zaten gerekli bilgilendirmeleri Telegram duyuru grubundan yaparım. Katılıp katılmamak size kalmış. İnşallah değerli olur. on iki tane olması e, aklımda değerli olacağını gösteriyor bir yandan. Bir yandan da arkadaşlar ne bileyim yüz bin, yüz milyon arzı var. E, bakalım ve birlikte göreceğiz arkadaşlar. Eğer e, Bitget borsasını kullanıyorsanız sürekli en azından kaydınızı oluşturun ayın dördü geldiğinde. Hem arkadaşlar hacim yaparsınız, e, kendi işlemlerinizi yaparsınız, hem de buradan bilet kazanırsınız. Anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.